Merhabalar, Reader at Work 2'nin 211. metniyle birlikteyiz. Eleştirel düşünmeye hoş geldiniz. Artan sayıda öğretmen, anaokulundan üniversiteye kadar artan sayıda öğretmen değiştiriyor. Ders planlarını içerecek şekilde, düşünme sanatını içerecek şekilde ders planlarını değiştiriyor. Diğer pek çoğu eğitiliyor şekilde onlar dönüştürecek şekilde sınıf vurgusunu uzaklaştıracak, öğrencilere sadece bilgi verenden uzaklaştıracak ve yöneltecek, düşündürtmeye, onları konuya, öğretilen konuya, bu bilgin tarafından öğretilen, ortaya atılan konuya, soruya hakkında düşünmeye yöneltecek şekilde değiştiriyor. Eğitimciler söyler dığını öğrencilerin olduğunu, takıntılı olduğunu vermeye doğru cevabı, testlerde doğru cevabı vermeye takıntılı olduğunu ve böylece onların zayıf olduğunu analiz etmede neyi öğrendiklerini ve göstergeleri yakalamada e, zayıfladığını, göstergeleri yakalamada, analiz etmede zayıfladığını söylerler. Bu zayıflık, eğitimciler söyler, bu zayıflığın etkileyeceğini öğrencinin kapasitesini, gelecekte karar verme kapasitesini hakkında kariyeri ve evliliği, hangi adaya oy vermesi, hangi adaya oy vereceğini ve ne satın alacağı gibi gelecekteki karar verme kapasitesini etkileyeceğini söylerler. Odur sadece yeteneği değildir, kapasitesi değildir, hatırlama bir şeyleri ve geri bildirimde bulunma, testlerde geri bildirimlerde bulunma değildir, belirleyen, determines olacak kitabın orijinalinde, belirleyen, hayatta ne kadar başarılı olacağınızı belirleyen bir şeyleri hatırlama ve testlerde geri bildirimde bulunma yeteneğiniz değildir der Doktor Heidi Jacob. Bir profesör, Öğretmenler Koleji, Columbia Üniversitesi Öğretmenler Koleji'nden bir profesör olan Heidi Jacobs söyler. Odur, kabiliyetidir. Problemleri çözme ve düşünme ve aslında eleştirel düşünme kabiliyetidir. Maalesef sınıf sorularının %80'i göre, Doktor Jacobs'a göre tasarlanılmaktadır. Basitçe öğrencilerin bilgiyi hatırlamasına göre, bilgiyi yeniden çağırmalarına yani hatırlamalarına göre dizayn edilmektedir. Dahası baskı yetiştirilen öğrenciyi performans gösterme, standart testlerde performans gösterme baskısı yaratır, abartılı bir stres yaratır. Ezberlenen bilgiler üzerinde Abartılı bir stres yaratır. Buna tepki olarak daha fazla öğretmen başlıyor desteklemeye, hareketini öğretme, eleştirel düşünce, okullarda eleştirel düşünmeyi öğretme hareketini desteklemeye başlıyor iken okullar ve öğretmenler daima varsayarken dığını düşünmenin onların misyonlarının parçası olduğunu varsayarken eğitimciler şimdilerde yapıyor. Düşünme yeteneklerinin öğrenimini daha formal, yani daha resmi bir parçası, onların programlarının daha resmi bir parçası haline getiriyor. Örneğin vardır, büyük bir artış vardır. Son birkaç yılda en azından 28 eyalette ve yüzlerce okulda yeniden eğitime, öğretmenleri yeniden eğitime ve müfredatı yenileme konusunda çok ciddi bir ilerleme vardır. 80'lerin başında 80'lerin başında raporlar birkaç etkili komisyon tarafından hazırlanan raporlar iddia etti dığını onun olduğunu, hayati olduğunu geliştirmede muhakeme yeteneklerini için bir nüfus için zorunda olacak olan adapte etme, kapsamlı değişiklikleri, teknolojideki kapsamlı değişiklikleri daha rekabetçi bir dünyada e, uyumlanmak zorunda olacak olan nüfusun muhakeme etme yeteneklerini geliştirmenin hayati olduğunu iddia etti. 85'ten beri Kaliforniya Eyalet Üniversitesi sistemi zorunlu kılar. Onun 1 milyon öğrencisine almasını bir dersi, eleştirel düşünme dersini mezun olmadan önce bir eleştirel düşünme dersini almasını zorunlu tutar. New York Eğitim Kurulu oluşturduğu bir muhakeme yetenekleri birimi oluşturdu. Hazırlamak için analitik sorular kullanılacak olan çeşitli konularda öğretmenler tarafından kullanılacak olan analitik soruları hazırlamak için muhakeme yetenekleri birimi kurdu. Bu gibi sorular teşvik edecek öğrencileri düşünmeye hakkında, onlara ne öğretildiği hakkında ve kullanmak, bilgiyi çok daha pratik bir şekilde kullanmak hakkında öğrencileri teşvik edecek. Öğrencilere şimdi öğretiliyor analitik kabiliyetler gibi açıklamaları ayırt edebilme, argümanı destekleyebilme, e, araştırabilme, yargılayabilme, yani kaynağın güvenilirliğini doğrulayabilme, gözlemi doğrulayabilme, tanımlayabilme, altta yatan varsayımları tanımlayabilme ve tasarlama deneyleri edecek şekilde özel bir değişkenin kontrol edebileceği şekilde deneylerin tasarlanması gibi analitik yetenekler öğretiliyor.
Makaleler öğretme kavramı, eleştirel düşünceyi öğretme kavramına dair makaleler yayınlanıyor. Eğitim dergilerinde 70'lerin sonlarından beri eğitim dergilerinde yayınlanıyor. Başlayarak 1980'lerden başlayarak destekçiler kurdu. 3 mesleki dernek kurdu ve şimdi yayınlıyorlar. 6 dergi yayınlıyorlar. Aslında eleştirel düşünme hareketi oldu. Öylesine güçlü oldu ki o şimdi 3 fraksiyona sahiptir. Öğretmenler söyleyen, düşünmenin olması gerektiğini, ayrı olarak öğretilmesi gerektiğini söyleyenler. E, öğretmenler iddia eden ya da savunan dığını onun olması gerektiğini, sadece normal müfredata entegre edilmesi gerektiğini söyleyenler ve olanlar, öğretmenler inananlar dığına her iki yaklaşımında eşit bir şekilde uygulanabilir olduğuna inananlar olmak üzere üç fraksiyona sahiptir şimdi. Matematik öğretiminde bile bazı destekçiler iddia ederler dığını eğitmenlerin uzaklaşması gerektiğini varsayımından var olduğu yalnızca daima tek bir doğru cevap olduğu varsayımından vazgeçmeleri, uzaklaşmaları gerektiğini ileri sürerler. Bunun yerine onlar söylerler öğrencilerin teşvik edilmesi gerektiğini açıklamaya, nasıl farklı bir cevaba ulaştıklarını açıklamaya teşvik edilmesi gerektiğini söylerler. Mr. Evan, bir matematik öğretmeni olan Mr. Evan söyler, onun kabul edeceğini 6'yı makul bir cevap olarak 29 bölü 5'in eğer öğrenci makul bir açıklama da bulunursa 29 bölü 5'in 6 olduğunu kabul edilebilir bir cevap olarak kabul edeceğini söyler. Bir öğrenci, o söyledi, bir öğrenci hesaplayabilir dığını 29 çipin bölüneceğini 5 yığına her biri 6 yığın oluşturacak şekilde sebili parça yığınlardan birisi daha kısa olsa bile, diğerlerinden daha kısa olsa bile her biri 6 yığın olan 5 yığına bölünebileceğini söyler. En büyük keşifler o ekler, o ekledi. En büyük keşiflerin geldiğini, insanlardan geldiğini bakan, standart bir duruma bakan ve onu farklı şekilde gören insanlardan geldiğini söyledi. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.